Orhan'ın ölmesi sonrasında bir konuşma oldu yapım şirketiyle ve yapım şirketi öldürmek istemediğini söyledi Orhan'ı. Ben de bunun üzerine nasıl bir hikaye kurmak istediklerini öğrendim. Hoşuma gitti ve devam kararı aldık. Etkileyici bir sahne olmuş. Hatta ben dedim ki şirkete, ben bile ruhumun çıktığını gördüm. Nasıl geri döneceğiz dedim. Ona da Halis Korhan ne derler? Kudreti. <coughs> Bir de öldürmeyen Allah öldürmez. <laughs> Benim ölmediğimden yönetmenler dahil oyuncu arkadaşlarımın hiçbirinin haberi yoktu. Ben bile yakın çevreme söylemedim. Geri dönüyor. Buluşma da çok tabii şey oldu. Duygulu anlar yaşandı. Çok seviyorum o seti. Yani Yalı Çapkını'nın başarısı bir yana o sette olmayı, oradaki arkadaşlarımla karşılıklı bir yaratım süreci yaşıyor olmamız beni çok mutlu ediyor açıkçası. Bana dediler ki niye bir paylaşım yapmadın? Çünkü öldü adam yani, yayınlandı da bir paylaşım yapmış olması lazım. Ben de dedim ki adet yerini bulsun istedim. Sezon sonu geldiği zaman dizinin sezon sonu bölümüyle birlikte yapacağım diye millete yalan söylemek zorunda kaldım. Bazılarının telefonunu açamadım.
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Emre Altuğ diziye geri dönüş olayını anlatıyor arkadaşlar. İşte o videoyu sizlere aktardım. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Yalı Çapkını ile ilgili sorularınızı da yorum kısmına bırakabilirsiniz.